Alo dayı.
Efendim yeğenim.
Şey, da, da, dayımın diğer dayım nerede?
O da o da yanımda.
Ha, şey, ona ona bir şey diyecektim de.
Ne diyeceksin?
Şey, ben geliyorum.
İstersen telefonu vereyim ona kon- onunla konuş.
Tamam.
Al şey, bizim yeğen arıyor.
Hı. Alo dayı.
Dayı, dayı, merhaba dayıcım, ne yapıyorsun?
İyiyim şey, ben kötülüğe geliyorum.
Gel gel.
Şey,
Burada çok kötülük yapılacak şey var.
tamam, şeydeyim. İstanbul yolundayım.
Oo, bir şey kalmamış.
Aynen.
Bir saate buradasın.
Evet.
Bekliyoruz seni. Burası da Adapazarı.
Adapazarı mıydı?
Evet.
Mersin Adapazarı. Tam çünkü unutmuşum da uzun zamandır gelmiyorum. Aradan bir saat sonra.
Hadi Hasan, bas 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 gaza. Arabanın hakkını ver.
Sen de Civan ya.
Hmm.
Oo, Has- Hasan dayı, Civan dayı.
Oo Hasan, gördün mü? Bak yukarıda bizimkiler geliyorlar. Bak gördün mü?
Merhaba. Dur kapıyı açayım.
Hiç kızgın dağ adamı seni hiç böyle gelirken görmemiştik.
Bir kızgın da adam canım burada polis molis geziyor ya.
Ha, pardon, o zaman yeğenim diyeyim. Yeğenim, seni hiç böyle görmemiştim.
İşte bazenleri böyle giyiniyoruz. Yanımda da yanımdakini sormayacak mısın?
Yandaki kim?
Yanındaki de benim çalışanım yerden bitme. Dur. En son yatak almış o da. Yerden bitme, hadi uyan. Hı. Merhaba dayılarım, dayılarım.
Ha, merhaba, hoş geldiniz.
Yerden bitme, bak sana tanıtayım. Bu benim
Hasan.
Hasan Civan.
Civan, pardon.
Bu da Hasan dayım.
Memnun oldum Civan Bey. Memnun oldum Hasan Bey.
Ay, ben de memnun oldum. Neyse ben böyle milletin şeyine çekmeyeyim arabamı. Şimdi anlarlar kötü biri geldi diye. Şöyle atlayayım da. Yerden bitme sen git. Bak şu çöplüğün oraya koy, tamam mı? Şu arkada çöplük var ya.
Arabayı mı? Tamam.
Hı. Hmm, Hasan dayı sen de şöyle bir geç ya. Lay lay.
Geliyorum.
Lay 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 lay.
Hmm, biz de izli yarış yapıyorduk. Hmm, çat, aa.
Baksana kardeşim önüne.
Ö- Önüme niye çıkıyorsun sen?
Alo, niye düşürüyorsun kızı?
Önüme çıktı, ne yapayım? Burası motosiklet yolu, araba yolu.
Abi araba yolunda görmüyor musun? Adam geçiyor.
Tamam, geçiş hakkım var işte benim buradan. Hmm, hem biz kötüleriz.
Dayı beni de düşürdün ya.
Özür dilerim. Yeni.
Neyse.
Hmm.
Arabaya atlı seni şey götürelim hastaneye.
Hadi hadi ka- kaldır kaldırın yolu, kapatmayın yolu.
Şöyle. İlk, ilk, ilk yardım biliyorum.
Hmm, hmm.
Tut tut. Tut tut tut.
Hop hop, yol benim, yol benim, çekil kenara. Ezer, ezerim bak tekerlerin altında.
Ben ezerim seni kardeşim.
Hop. Şşt, hop. Ne oluyor burada? Ne oluyor hemşerim? Aa.
Çekilsenize çöpleri alacağım gideceğim ya. Hem bura ben size ezer geçerim bak.
Çöpler dursun, bir gün daha dursun.
Dayı, dayı, dayı geçsene. Öleceksin öleceksin.
Ya sen bize yardım etsene, kızgın da adamı. Adam bize baksana, dikleniyor bize.
Hop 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 hop. Sen dayıma öyle diye diye bir şey diyemezsin.
Dayıma nasıl böyle konuşursun?
İki laf ettin ama. Bak benden yersin artık bir dayağı ya.
Hop dur bakalım. O kadar uzun boylu değil. Dur bakalım. İnsene sen aşağı. Aa, ayağım ezildi. Çok güçlü bu kamyon. Yardım etsene dayı. Hmm, ben onu yakalarım şimdi.
Heh, herhalde çok geldi.
Ne? Ne? Nereye götürüyorsunuz dayımı? Eyvah! Dursana hemşerim, dur dur. Lo- Lütfen dur, lütfen. Lütfen bir dur.
Pardon, dur, durabilir misiniz? Arkada araba var. Arabam bu çöp çöp. Araba baksana. Aa, aynı, aynada vallahi öyle gözüküyor. Ya öyle tabii. Pardon. Neyse şu gereksiz adamı indireyim de yoluna devam etsin ya. Adam zaten gereksiz çıktı. Yeni mi geldim yeni mi artık? Al git dayı.
Üf, canımı zor kurtardım vallahi.
Yalnız abi Türkiye ne kadar pismiş ya. Şöyle bir Mersin'e geldik. Her yer açık açık.
Sorma ya.
Sanki filmdeymişiz gibi. Öyle değil mi?
Öyle öyle.
Gel şu şeye bas, baskın yapacaktık değil mi?
Hmm.
Yardım etme! Gel bakalım.
Geliyorum patron.
Abi ama kim bu arabayı kim sığacak?
Hangi arabaya?
Bu arabaya.
Buna mı? Bunu ben bunu ben kullanıyorum arabayı.
Ona buna. Tamam da bir tane araba almamız lazım dördümüzün de sığacak. Şu şey, şu pizzacıya gidelim. Bir para çalalım, araba alalım.
İyi fikir. Yalnız şu polisi ne yapacağız? Polis buradaydı az önce.
Şey, hmm, şimdi de orada da şey adamı yo- biraz yoralım.
İstersen ben polisi dikkatini çekeyim, onu peşimden koşturayım. Siz de o sırada pizzacıyı soyarsınız.
Tamam. Yerden şey yerden bitme de şey başka bir kılığa girsin. Yedek polis kılığına.
Mantıklı.
Hadi git yerden bitme. Arada baskına.
Hey, fşt, hey, ne haber moruk?
Hop hop hop.
Fşt, ha ha ha.
Hop hop. Abi ben korurum ben korurum.
Yakalayamazsın beni. Ha ha ha. Fşt.
Gelin gelin. Dayı sen de gel. Baskına başla.
Yakalayacağım seni. Hadi hemen bir an önce polis gitmişken bas şey yapalım, baskın yapalım. Burada ne güzel taşlar döşemişler.
La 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 la.
Taş döşemişler. Oh, rahat rahat gideyim.
Buyurun gelebilirsiniz.
Kapıyı açabilirsem geleceğim.
<laughs> Ben kapıyı böyle yaparım.
Kapıyı yeni mi yaptırdınız? Açılmıyor fazla.
Evet, yeni yaptırdık.
Şu alttaki taşa takılıyor. O tamam, şimdi açıldı. Bu bir soygundur. Hemen ellerinizi kaldırın.
Hop hop hop. Öyle bir şey yok.
Büt- bütün paraları verin kasadaki. Yoksa
Kızım gel koş hemen.
etrafınız sarıldı. Hmm, motosikletlilerle sarıldı.